Şimdi selam arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bekleyin. Minecraft'ta arkadaşlar Minecraft'ta işte hayatta kalma oynayacağız arkadaşlar. Şuraya şey yapalım da. Aha, tamam. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oynayacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle oynayacağız işte. Benim buraları. Bakın arkadaşlar. Ben buraları şey yapsam kesmiş olabilirim. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın nedir arkadaşlar? Nedir şey? <laughs> Arkadaşlar neyse. Ben buraları silip hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim şu anda. Birazcık uzun sürdü. Bugün sizin önünüzde yine hayatta kalma, yani survival'ımızı başlatıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunu neydi? Her gün video gelecek arkadaşlar. Ama like'lara bağlı arkadaşlar. Yani 5 like gelirse bu video arkadaşlar, hemen yeni bölüm yarın gelecek yani. Bir günde 5 like gelsin arkadaşlar bu videoya. Yeni video gelecek arkadaşlar. Çok kolay yapacağım ilk başta. Falan filan falan filan. Falan filan falan filan falan filan. Falan filan işte. Falan filan falan filan falan filan. Evet evet. Tamam arkadaşlar, kaynak paketlerim var mıydı benim? Yoktu, evet. Ha, dörtlü. Bu ne? Paralı mı acaba? Paralı değilse bakarım. Ha, paralıymış. Neyse. Of arkadaşlar çok güzel. Kaplumbağaya bak. Of, sandığa bak. Zırh askısına bak. Ana kılıca bak. Oka bak, iskelete bak. Abi texture pack çok güzeldi. Abi alamıyorum. Neyse arkadaşlar devam edelim. Abi neyse devam. Evet arkadaşlar çok oyun. Arkadaşlar yani arkadaşlar. Arkadaşlar bugün işte böyle bir survival başlayalım dedim. Aman bekle, şuraya köyde yazalım. Hatta gün yan video için.
Şöyle yazalım. Sonra da tohumu da koyalım arkadaşlar. Şuradan büyük doğan başlık, orman filan filan filan. Tamam. Buraya. Hadi başlayalım arkadaşlar. Do ba da ba da ba da ba da da ba ba da ba da ba da. Ah. Arkadaşlar ben dünya oluşturulmasına hemen geliyorum. Tamam. Arkadaşlar dünya açıldı. Harita. Köyü ben burada göreceğim. Ama şuradaki bütün eşyaları aldıktan sonra. Ha, tamam. Pek kısmaya gerek kalmadı. Kalmadı dedim. Ya Kerem git, videodayım. Videodayım.
Ömer, benim oynadığım oyuna geç çünkü onda bir tane bak buldum. Ne bakı söyleyeyim mi? Kapıya yumruk at. Ondan sonra oradan gör.
Açıl diyor.
Bütün ağaçlarım var. Bütün arkadaşlarım var.
Ya Kerem sus. Ben video çekiyorum şu an.
Bütün herkes var Ömer.
Girmeyeceğim oyuna.
Neden? Bebek misin?
Ya Kerem sus. Ya videodayım gerçekten.
Hayır diyor da.
Bak.
Aa, neyse.
Kerem videoya 5 like gelsin de.
Arkadaşlar bu video bir altı yan dersin arkadaşlar.
6 like mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videoya 6 like gelsin. Kerem istedi 6 like'ı. Yani 6 like atarsanız çok iyi olur arkadaşlar ve her gün her gün video atmaya başlayacağım arkadaşlar.
Çok seviniriz.
9 6 like gelirse.
Evet ama arkadaşlar okuya başladığı zaman Ömer video çekemeyecek.
Her çekebileceğim. Ama o da hafta sonları.
Ömer neden çekemeyeceksin söyleyeyim mi?
Hayır, yedekleme video yaparım Kerem. Yedekleme video.
Ama okuya gidersen video çekemezsin o zaman.
Ya işte. Hayır Kerem, ben bu okul açılmadan önce video çekmeye başlayacağım. O sıralarda işte.
Ama hiç video çekmiyordun Ömer, değil mi?
Evet, 2 haftadır video çekmiyorum arkadaşlar. Onun şerefine bu video 6 like gelsin ki kardeşim istediği için. Of.
6 renk diye mi Ömer?
Gelir. Gelir.
O zaman 6 renk olsun.
6 like dedik ya zaten bize. O elmalar.
Hayır, bir renk dersin olur.
Ya Kerem ya. Olmaz.
Olmaz mı?
Evet. Arkadaşlar.
5000 abone atar mısınız ki?
Kerem sus.
5000.
Ya Kerem sus.
Sen de 40 40 40 40.
Ya sus. Sandık kırayım arkadaşlar. Çünkü ev yaparken işimize yarayacak. Arkadaşlar bu video bir 20 dakika sürebilir.
Ev yap.
Çünkü ev falan yapacağız.
Iron Golem falan keseceğiz.
Arkadaşlar neden ben Ömer'le oynayamadığımı söyleyeyim. Çünkü annemin telefonuna bakamıyorum.
Gerek yok Kerem. Her şeyi söyleme. Her şeyi söyleme.
Her şey söyleyeyim. Ya arkadaşlar Ömer hasta.
Ya Kerem yapma.
Ömer diyorum ya, annem hasta.
Ya Kerem. Evet arkadaşlar ben. Arkadaşlar çok değişik bir şey buldum. Kitap buldum. Aslında bunda büyük büyük kitap yapabilirim. Yani mutluyum. Ben şuradan birazcık taş alayım ya. Şuradan merdiven. Okey. Şuradan kır. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Şimdi yukarı çıkma zamanı. Neyse sus Ömer. Evet arkadaşlar, şimdi bir... Aa, çok sevimli bu ama. Ben balıkla evcilleştireceğim bunu. Balıkla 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 balıkla. Gel kedicik. Bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar sessiz olun şimdi. Yakalamamız lazım. Bu böyle olmayacak. Bu çok hızlı ya. Bu çok hızlı arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar ben bir game mode'a gideceğim. Bunu hile olarak saymayın. Hatta game mode'a geçmiyor ya. Kendisi gelsin markete. Evet kendisi gelsin. Gel. Hadi ya. Of. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar devam edelim. Bakın şimdi. Arkadaşlar kedi sahiplerim dedim videonun başında. Bakın şimdi arkadaşlar. Ya hayır ya, hareket ettim biraz ya. Ama o da gelmek için arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Koşa koşa geliyor. Koşa koşa. Koşa.
Ne? Arkadaşlar ben hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar geliyorum. Birazcık balık tuttum. Nasıl tuttum derseniz tutmadım da işte. Balık öldürdüm birazcık başka. Buradan karnımızın birazcık aldım. Şimdi. Hayır ya. Ya kedicik. Neden böyle bir şey yaparsın? Ha? Kedicik gel gel gel. Bak gelemiyorum. Ama kediyi besleyemiyorum. Ben çok sevimli bir kedi. Kedi çok sevimli arkadaşlar. Ben <laughs> bunu bir sahipleneyim ya. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar sonunda birleştirdim. Çok sevimli. Şimdi gel bakalım kedicim. Gel sen beni Creeper'lardan korusun. Çok sevimlisin ya. Gel. Gel gel gel. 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 Ha, geliyor geliyor. Geliyor. Gel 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 gel. Of çok sevimli ya. Arkadaşlar çok sevimli. Sen burada otur. <laughs> Ben hemen geliyorum. Birazcık ekmek yapmam lazım. Ha, burada da mı kedi varmış? Ama çok sevimli bu. Bir tane gemi olabilir aslında. Tamam. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun kardeş? Bak bunu ben alacağım. Elleme bak. Tamam mı? Verdim. Tak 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 tak. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu burada da eksin. Şöyle pata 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 pata. Küt küt küt. Abi yavaş ya. Yavaş ya. Gidişatı. Gidiş zamanı. Acaba bir şey alabilecek miyiz buğdayla? Ya da havuçla. Aa. Takas edebilir ya. Takas. Gidişatı. Patapatami piyom. Pata pata piti pata pitiyom. Piti pata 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 piti po. Piti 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 piti. Arkadaşlar hemen almam lazım. Oh. Tamam aldım arkadaşlar. 17. 18. buğday. Of be. Ama inşallah unutmam ya.
Ana. Ne koyun çektik. Ama ben buradan hesap yaparım ki. Ben şuradan hesap alayım arkadaşlar. Kafamı şuradan alalım. Şimdi arkadaşlar böyle çekeceğiz. Sonra tak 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 tak. Çünkü arkadaşlar ne yaparız? Örtü yaparız. Mantık nasıl? 100. Arkadaşlar benimkini doğru duruyor şu anda. Şimdi ben size toplanmayacağım. Tak tak. Tamam. Bay bay size köylüler. Burada uyursunuz herhalde burada. Ve ben görünmeyecekler. Bugünlük bayağı şey topladık arkadaşlar. Köyde doğduğumuz için. Bugün arkadaşlar şöyle uyuyalım biz de. Kedimiz yanımıza gelsin değil mi yani? Kedimizin yanına koyalım böyle. Ardından üstüne bakalım kedicik. Arkadaşlar kendi de benim üstümde yatıyor ya. Çok sevimli ya. Gidecek. Ne haber? Bugün nasıl? Bugün nasıldı gidecek? Nasıl geçti gidecek? Her gün. Nasıldı gidecek? Abi berbat diyor. Hiçbir şey yapamadım. Anlıyorum seni kedicik. Ama bazen artık böyle yapmamız gerekecek. Zaten sen de beni yani şey, aslında arkadaşlar ben hemen arkadaşlar geri geldim. Yine balık öldürdüm. Balık. Balık öldürdüm yine. Kedi çekmek için. Ben şuradakini istiyorum ya. Siyah. Çünkü siyahı daha çok seviyorum. Ya bu gri ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar bakmayalım. Aa yavru kedi nerede? Aa, yavru nerede, ne yavru? Yavru. Yavru. Buraya mı düştün sen? Ay sen buraya mı düştün? Giyin bakayım. Minik mesela yeşil. Giyin bakayım. Hı. Tamam. Ardından otur. Sen de otur bakalım. Aa çok sevimli. Şuna bak. Küçük şey. Küçük.
Babamız, annemiz. Çok sevimli ya kedi. Kedimiz ya çok sevimli. Çok güzel ya kedi. Şimdi sen bir otur. Sen bir besleyelim biz. Değil mi? Sen bir büyü ya. Ama çok sevimlisin ya. Yavru olunca çok sevimli oluyor. Keşke benim de bebeğim olsa ya. Özür dilerim kedi. Özür dilerim kedicik. Videonun kaç saniye olduğuna bakacaktım. Özür dilerim kedicik. Gel gel. Vit, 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 vit. Şimdi sen nane yemedin mi? Ha? Sen nane yemedin mi? Vit. Allah Allah. Hak. Ya hak. Tamam. 3 tane oldu. Şimdi bir tane daha inek bulmam lazım. Şöyle bulalım bulalım. Ha, kedi. Sen neden yanıma gelmiyorsun? Ha? Ha? Belki sen onun annesi olabilirdin. Ama senin kadar tipsiz oldum. Arkadaşlar birazcık kedi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir biçim lazımdı. Oo, bin blokta mıyım? Şu kedi ya. Oy, şunun tatlılığına bakın arkadaşlar. Setmet çekemedik ama arkadaşlar yani. En azından neydi? Birazcık açıklama gibi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ben de Growtopia oynamaya başladım yani. Metan işte arkadaşlar ben onun kanalının i butonunu koyabilirsem koyarım unutmazsam. Yani unutursam da kusura bakmayın. Yani. Oradan Growtopia videosu falan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ama daha videonun sonuna gelmedik, merak etmeyin. Daha şuradaki Iron Golem keseceğiz. Iron Golem keseceğim dedim arkadaşlar. Ama benim abi doğru. Bu beni çok kolay öldürmez. Ama işim daha da kolay. İşim kolay. Aa, baltamı kırdı. Arkadaşlar vurmuyor. Benim bir balta yapmam lazım.
Şuradan 1 2. Bunu elime alayım ardından. Puf puf. Öldü. Kaç demir? Kaç demir? Kaç kaç? 2 mi? 2 mi gerçekten? Ha 3'müş. Tamam. Hemen demir kazma. Arkadaşlar. Of. Bu taktik çok işe yarıyor ya. Direkt demir kazmaya geçtik. Yani arkadaşlar saldırmayacağım. Arkadaşlar ben de neydim? Minecraft'ta eğleniyorum bazen işte. Skywars falan oynuyorum arkadaşlar. Benimle oynamak isterseniz arkadaşlar. Yani boşuna aramayın. Dı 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 dı. Neyse arkadaşlar. Birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Birazcık odun kıralım şuradan. Ya. Allah Allah. Birazcık odun kıracağım ya. Bir rahat bırakmadılar. Ama buradaki odunlara ne gerek var? Yani sizin ihtiyacınız yok buradaki odunlara. Yani boşuna odun harcamışsınız artık. Köylüler. Yani boşuna odun harcanmaz. Şöyle arkadaşlar. Pat. Pat. Arkadaşlar bir de şarjım da az kaldı biraz. O yüzden videoyu bitireceğim zaten şimdi. Tak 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 pat püt pat pat. Tamam arkadaşlar oldu. <laughs> Yavru. Biraz. Heh, tamam oldu. Mümkün olsa ailesi. Arkadaşlar ben de şuraya bir evin temelini açacağım arkadaşlar videodayken. Şöyle yani eve başlayacağımızı anlayın. 1 2 3 4 5. Tamam 5 yeter. Ardından 1 2 3 4 5. Birazcık kısa mı oldu? Evet birazcık kısa olmuş. 5 birkaç blok öte yapayım. Ondan sonra da şuradaki toprakları kıracağım. İlk önceki işim da çorapları kırmak. Yoksa çok kötü gözüküyor burada. Hem de işimi. Evet bu. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam 5 yaptım. Şimdi karşıya geçelim. 1, 2, 3, 4, 5.
Şuradan. Şuradan şöyle. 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 Tamam. Oldu. Yani buradan şuraya geleyim böyle. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam arkadaşlar, şimdi kanalıma buramızı böyle koyalım. Bu arada arkadaşlar rastgele yaptım. Aklımda bir plan yok yani. Yani ben de rastgele yapıyorum şu anda arkadaşlar. Böyle bir rastgele. Şöyle tamam. Şuraları da şöyle. Arkadaşlar evin temelini atıyoruz şu anda. Yani işin falan bir dahaki videoya göreceksiniz arkadaşlar. Ben bunun bir video dışı yaparım yani. Yani şöyle. Bir yanlış koydum. Arkadaşlar taşa geçer geçmez direkt demir çağına geçtik. Hadi bakalım. Arkadaşlar evet, ufaktan bir temel attık arkadaşlar. Bir kırmızı lazım şöyle. Şuraya kıralım, kıralım evet. Kıyalım diyecektim. Halı için lazım arkadaşlar yani. Ha inek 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 inek. Kral tacım gözüksün arkadaşlar. O yüzden ben geri ceketi biriktireceğim. Tamam. 5 tane var şu an. Bak kask yapayım ya. Evet kask. Bugün arkadaşlar kaskla videomuzu bitirelim. Kask yaptık. Yaparak tam. Kask yaparak tam videomuzu bitirelim. Arkadaşlar şöyle çıkalım. Ve birazdan arkadaşlar videoyu bitireceğim. Yani çok uzun tutmayacağım. Ben kısa da tutmadım. Çok uzun da tutmadım yani. Arkadaşlar ama birazcık abartmış olabilirim saniyesine. Dakikasına. Saatine. Yani arkadaşlar en uzun videom 32 dakika arkadaşlar.
Yani zaten bundan sonra hemen video gelmeyecek arkadaşlar. Bugün 11 Eylül, 11 Eylül'de gelecek yani. O kadar da geç gelmeyecek. Yani. Oo kardeş. Arkadaşlar hemen gelin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tamam. Bay bay.